Evet arkadaşlar, bugün benim doğum günüm ve bunlar var. Evet. Hediyeler bunlar. Burada açılım yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce küçük olandan, büyükü en sona saklayacağız. O zaman şuraya bir koyalım. İlk önce bu bir tane araba ve yani kaliteli mi kalitesiz mi bilmiyorum. Çünkü daha denemedik. Herkesle beraber ben de ilk defa açıyorum. Şimdi sponsor falan demeyin, gerçekten hediye. <laughs> Çocuğa neden sponsorluk versin ki, bir de o da var. Evet, keşke kırmasaydım. Tamam. Bu Transformers'a falan benziyor. Bu nasıl bir şey? Buradan herhalde çıkarmam lazım. Ve şimdi buradan buralara takacak mıyız acaba? Buradan. Burası bir araba. Tamam. Buralarda motosiklet ama bunlar birleşiyor mu? Tek sorum o. Herhalde birleşmiyor da. Şöyle bir şey oluyor mu acaba? Tamam, bu birleşmiyormuş. Ama çok iyi, iki tane motosiklet ve bir tane araba var. Ve bunu arkaya doğru çekince ay, otomatik. Tamam arkadaşlar. Bunlar öyle otomatik mi? Yok, bunları kendimiz oynatıyoruz. Bunun pili de herhalde var. Aa, yaptım. Ha. Sıçtım altıma. Neredeyse. Şimdi bunda başka bir şey var mıymış kutuda, bakalım ilk önce. Buraya piller takıyorsun. Ha, buraları böyle arkadaşlar, tam da şöyle bir şey. Bura böyle bir şey geliyor ilk önce zaten. Herkes şu an biliyor bunu. Ve burada Şu şekilde bir şey var. Şu şekilde. Buradan bakacağız şimdi. Şimdi burayı.
Mehmet durdurayım mı?
Evet.
<laughs> Bunu bir yerine basınca uçması lazım.
Durun herhalde burada. Aha.
Aa, şuradakine basacağım. Buradaki iki kenara bas. Çek elini.
Buradaki bu iki kenara.
Hı hı.
Lan bura iki kenar.
Ben basayım mı?
Durun.
Şurada buton var dedi. Nerede buton?
Durun abi.
<laughs>
Bu kısmı ne yapıyoruz acaba? Tam off on.
Açık mı şu an?
Evet, şu an açık modda.
Lan he, şuraya biraz ittirince gidiyormuş.
He. Ben de diyorum ki.
Girdir tak bak. Getir. Bak bak. Mehmet bir yardım edeyim.
Tamam.
Dur. Buradan bastırayım. Bastır. Heh. Şimdi buradakileri ileri doğru.
Heh, arkadaşlar.
İleri doğru bastırın. Bastıramadım. Oğlum basarak nasıl yapabilirsin? Hem basıyorsun hem takmaya çalışıyorum. Öf ya.
Evet arkadaşlar. Buradan da şu an göstermek istemiyorum. Ha, şimdi burayı bastırınca böyle gidiyor. Ve bunu nasıl takıyoruz?
<laughs> Ya bence diğer oyuncağa geç. Anladık. Anladık.
Heh, tam da böyle.
Anlaşılıyor her şey Muhammed İsa.
Evet. Bunu da tam da böyle takıyoruz. Ve böyle bir görüntüsü oluyor. Evet, tam da böyle. Bu iki yandaki tekerler çalışmıyor. Şunu bir sıfırlayalım. Ve bu bir silah olarak da kullanılabilir. Ya da böyle kullanabilirsiniz. Ya da direkt sadece bu. Hadi şimdi ikinci oyuncağımıza geçelim.
Gerçekten birazcık da olsa ağır. Bunu şöyle bir yana koyalım. Ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Asla atmam. Çünkü yepyeni bir şey. Bu nasıl bir şey yani, uçurmaktan korkuyorum da. İnşallah da <laughs> şeye <laughs> orayı gösterebilir misin? Şurayı. İnşallah oraya <laughs> düşmez. Yanlış. Hayır. Bu çok büyük bir şey. Çok korkuyorum. Acaba yapabilecek miyim? Bunu hazırlayacağım.